Anda şöyle bir yarış var. Bunu da çok yanlış ve yetersiz görüyorum. Aman mikrop kapmasın şuradan koru. Aman şu vitaminini alsın. Aman şu eğitimini alsın. İşte çocuğa müzik dinlet. İşte çocuğa kitap oku. İşte ya artık dolduk taştık. Yani gerçekten her şeyi çocuk için. Ya senin doğal halin ona en güzel eğitimdir. Bir rahat bırak, sal şu çocuğu ya.
Evet, çok güzel <laughs> söyledin.
Bir çocukluk yaşasın ya.
Şu çocuğu bir sağ.
Oynasın, düşsün, çamura girsin, zıplasın.
Evet.
Ne oluyorsun yani? Ya biz öyle çamurların içinde büyüdük, tarlalarda büyüdük, bahçelerde büyüdük. Çocuğun doğal yaşamını apartmanlara hapsediyoruz. Bahçesi yoksa bir şey demiyorum da. Ama evin içinde de çocuğu artık aktivitelere, faaliyetlere, proje dediniz ya, çok yerinde iftihar edeceğimiz evlatlar yetiştirmek için bunu yapıyoruz. Yapmayalım ya. Abartı, her şeyin fazlası zarar. Şu anda da çocuk için odaklandık. Aman çocuk kaliteli vakit geçirsin. Aman benimle kaliteli vakit geçir. Ya ne oluyoruz ya? Bu günümüzün popüler dili bizi gerçek bağlamdan koparıyor.